Usta oyuncu Metin Akpınar'ın otuz altı yıl sonra ortaya çıkan kızı Duygu Nebioğlu katıldığı canlı yayında yıllardır yaşadıklarını bir bir anlattı. Metin Akpınar'ın bahsettiği gibi tek gecelik bir ilişki olmadığını söyleyen Nebioğlu, annesinin korkutulduğu için konuşamadığını söylerken gözyaşlarına hakim olamadı. Annesinin korkulduğu için konuşamadığını söyleyen Nebioğlu, biyolojik annem çok zorluklar çek çekmişti. Bir insan konuştuğumuzda bana size hamileyken yiyecek bir şey bulamıyordum. Komşularım getirdi dedi. Dört aylıkken hamile olduğunu öğrenmiş Metin Akpınar. Suphiye Ormancı'nın hamile olduğunu kesinlikle biliyordu. O döneme tanıklık eden gazeteci var. Bize şahitlik de yapacak. Annem Metin Akpınar ile konuşmaya gittiğinde öyle bir korkutulmuş ki bugün bile konuşmaya korkuyor dedi. Canlı yayında gözyaşları içinde annesine seslenen Nebioğlu, her şeyi boş ver unut. Ne yaşadıysam ben her zaman senin arkandayım. Seni hiçbir zaman suçlamadım. Her zaman da seni korumaya devam edeceğim. Bir şekilde bunları artık kabullen ve çık. Çık gerçekleri anlat. Benim kimseye bir kinim öfkem yok ifadelerini kullandı. Gerçek ailemi on sekiz yaşıma geldiğimde öğrendim. Gidip çocuk esirgeme kurumuna soy kütüğümü aldım. Böyle bir hakkım var. Dayımı buldum, görüşmeye başladım. Öz dayım da Cumhur Ormancı. Metin Akpınar'ın gerçek babam olduğunu şöyle öğrendim. Dayım bana biliyorsun diye sordu. Ben de kardeşim aramızda boy farkı var, birbirimize Metin'le Zeki diye takılırız. O yüzden aklıma direkt Metin Akpınar geldi cevabını verdim. Sonra Metin Akpınar'a ulaşmaya çalıştım. beş yıl boyunca kendisine ulaşamadım. Koruması beni Metin Akpınar'a yaklaştırmadı. T R T'de bir program vardı. Bir arkadaşım vesilesiyle programı izlemeye gittim. Babamla tanışırım diye düşünüyordum. Kendisi beni gördü, hanımefendi yüzünüz neden asık diye sordu. Ben de kendisine neden suratım asıktı acaba dedim. İlk kez yüz yüze geldik. Kendisi benim kızım olduğumu biliyordu ama yansıtmamaya çalıştı. Benimle bir fotoğraf çektirdi ve gitti. Bu olaydan sonra inat ettim. Bu sefer vaatler dönemi başladı. Bir strateji uyguladı. dört yıl, on dört yıl boyunca sürdü bu taktik. En sonunda ben kendilerini mahkemeye vereceğimi söyledim. Onun üzerine bir görüşme ayarlandı. Antalya'da bir otelde on iki saat boyunca karşılıklı konuştuk. Ben hikayemi anlattım. Bir yandan da bana karım bunu öğrenirse size zırnık koklatmaz diyordu. Ben kendisinden ne maddi ne manevi destek görmedim. Verdiği parayla sadece hayvanları besleyebiliyorum. Kendim için hiçbir şey almadım. Bana arabamı aldı, evimi aldı. Son birkaç yıldır ödeme yapılıyor. O da kendisi için bir akşam yemeği kadar para dedi. Ben üç kez D N A testi yaptırdım. Üçünü de kabul etmediler. Bir keresinde kendisi saç telini kopartıp aldı. D N A testi yaptırdı. Sonra sonucun ardından yine inkar etti. D N A testi yaptırmadım, yalan söylemem dedi. Ben de test yaptırdım, yüzde doksan dokuz nokta dokuz kızı çıktım. Kesinlikle Akpınar soyadını taşımayacağım. Benim soyadım Nebioğlu'dur. Yalancı insanların soyadını al- alamam, almam dedi.
Bunların yanı sıra Duygu Nebioğlu, Zeki Alasya'nın kendisine dayısı üzerinden hakkını araması gerektiğini de söyleyerek Zeki Alasya'ya dayım aracılığıyla Duygu hakkını arasın çünkü Metin ona hakkını vermez haberini gönderdi ifadelerini kullandı. otuz altı yıl sonra evlilik dışı birliktelikten iki kızlar ortaya çıkan Metin Akpınar ise yaptığı açıklamada karımdan ve kızlarımdan özür diliyorum, her şeyi ben yaptım ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.